Buradan bilim kafesi.
Lavabolar bu tarafta.
Bilim merkezi bu taraf değil mi?
Demir biz şimdi neredeyiz oğlum?
Burası.
Bak bak biz arabamızı şuraya bıraktık Demir. Bak şuradaki yere bıraktık arabamızı. Yürüdük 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 buradan buradan yürüdük yürüdük yürüdük. Bak oradan altta şey vardı. Burada bak şurada beton şeyleri görüyor musun? Benim sana gösterdiğim şeyler buradakiler. Onları da gösterdik. Ondan sonra biz bunun içine geldik. Bak şuradan girdik. O taraftan da bakabilirsin. Şeyleri gördün mü? Demir kuleleri. Bakacak mısın? Gel. Gel bak.
Bak burada ne var?
Bunlar, bunlar da lojmanlar. Bunlar da evler kızım. Aa!
Tık tık. Ah.
Evet.
Bence uçtan bir tanesine vurursan hepsi birbirine vurur sanki. Düz bir şekilde. Dümdüz bir şekilde bak şöyle. Hop bir dakika bir durduralım.
Bir dakika. Hepsini bir durduralım.
Durduralım.
Tamam kızım, hepsini durduracağız.
Onları da durduruyoruz. Ben vurayım mı?
Dur.
Gel sen vur buradan oğlum.
Dur. Birazcık yukarı çekeceğim. Bir dakika kaldır. Heh. Buradan bırakacaksın ama bir dakika ben bırak dediğimde. Dur şunları da durduralım bir.
Dümdüz bırak oğlum.
Şimdi bırak. Hı?
Neredeyse olacaktı. Bir daha yap.
He, bu tarafa doğru sallamak gerekiyormuş. Evet. Hızlıca aşağı indirip diyor. Hızlıca aşağı indireceksin. Bak. Heh. Gördün mü oğlum? Hepsi farklı farklı sallanıyor. Bak hepsinin uzunlukları farklı olduğu için o tarafa doğru değil. Bak abi bizi uyardı, iyi ki uyardı. Bak bir daha yapalım.
Sarkaç dalgasıymış bu.
Bir daha yapalım mı? Bırak sen de onu. Bırak onu. Heh. Bak şimdi. Bir, iki, üç.
Gel göster. Oğlum bak bunlara dokun bir dakika. Gel bir dakika. Ona da dokun bir. Bir de metale dokun, ona dokun. Soğuk mu? Hangisi daha soğuk?
Bence bozuk otuz derece çıkıyorum ya.
O daha soğuk. <laughs> Şimdi gel ölçelim bakalım. Gel, gel yanıma. Bak şimdi. Bunu açıyoruz. Bak şimdi. Buna tuttuk. yirmi dört derece diyor bak. Bakalım. Bak ölçüyoruz. yirmi beş derece çıktı. Bir de bunu ölçelim bakalım. Kaç derece çıkacak. Aa. Bak sırayla ikisinin arasından
Ay Demir dikkat et.
tutar, tutarak geçebilirsin, fark etmez.
<laughs>
Az bir şey tutmaya çalış. Az, ara ara. Hangisi daha zor?
Babası sen de Derin'in elinden de tutup yap.
O mu daha zor?
Derin de gitsin el, elle tutarak.
Gel beraber gidelim. Heh. Hadi bakalım.
Uhu Demir.
Evet bak. Üzerinde git kızım. Heh. Heh. Hadi altı, altı inme kızım. Heh, bak burada burada. Gel burada beraber. Ben seni tutuyorum aşkım.
Evet Demir. Oo, Demir'den değişik hareketler.
Oğlum yavaş.
<laughs> Uuu.
Önünde durun ve aynadan eşit bir mesafede iki elinizle birer halka tutun. Sola doğru eğilin ve sağ elinizle doğru bakın. Heh. Bak şöyle yap diyor Demir. <laughs> Bak böyle, bak böyle yap. Bu taraftan bak. O tarafa bak. Bu. <laughs> Oğlum. <laughs> Öbür taraftan bak Demir. Bir de öbür taraftan bak. Heh, bu taraftan. <laughs>
Derin ya, ayna mı var orada?
Ne?
Aa, robot.
Oo Demir. Gidiyoruz. Gidiyoruz evet. Hadi gidelim.
Demir ya. Ne kadar büyük. Nedir bu oğlum? İzaybot'muş. İzaybot yazıyor.
Burada kızım abi.
Ha?
Demir bak burası sesle alakalı.
Derin gel.
Bak gel gel. Yankı tüpüymüş burası. Yankı yapacak şimdi. Merhaba, merhaba. Merhaba de. Bağırarak. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Yan, yankılanıyor. Kızım sen de söyle. Dur oraya değil bak böyle. Derin, derin, derin.
Buyurun. Nereye gidelim?
Duydun mu bak hava azaldığı zaman, hava azaldığı için bak boşlukta ses olmadığı için biraz hava bastığımızda, aa bir dakika bir dakika dur. Hava ekle tamam. Heh. Gördün mü bak ses geliyor. O da fanın sesini çıkartıyor.
Bu neymiş oğlum? Borulara kulağınızı dayayın, sesi dinleyin.
Bak farklı uzunluklarda şeylerden, borulardan farklı sesler geliyor.
Daya bakayım. Evet, daya bakalım.
Bak bakalım. Nasıl ses geliyor?
Uuu diye. Geliyor mu ses? Bakayım ben de. Aa, değil mi? Çok ilginç bir ses geliyor. Oo.
Benim sesimi duyabiliyor musunuz? Benim sesim nasıl geliyor?
Aa. Neden, nasıl ses çıkıyor ya? Bu çok güzel. Değişik sesler.
Ses geliyor bak, duydun mu kızım? Wow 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 gibi. <laughs>
Uuu diye geliyor ses değil mi Demir?
Evet. Evet. Efendim oğlum?
Hay hay hay.
İpin bak, titreşen ipin oluşturduğu dalgalarla deney yapın diyor. Bak bununla. Bak Demir. Bu şimdi bunu titreştiriyoruz. Bak orada ışığın şeyi oluyor. Görüyor musun? Gördün mü? Dalgaları farklı farklı gösteriyor. Bak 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 Demir bak.
Osilograf.
Bak şimdi bir daha çek. Bak. Titreşiyor, gördün mü? Evet. Bak şimdi bu taraftan bu taraftan çek bırak. Bak gördün mü? Nasıl dalgalar değişiyor bak. Farklı yerlere. Buraya mesela bir hortum takacağız, tamam mı? Ondan sonra diğer modelleri de deneyin. Sesler ne şekilde? Bak buna bastığımızda nasıl bir ses çıkaracak? Bakıyoruz, tamam mı? Tut bakalım bunu oğlum. Heh.
Bu mesela böyle ses çıkartıyormuş. Bunu aynısını buraya takalım bakalım.
Daha ince.
Farklı. Bunu tak bakalım. Bak buradaki şeklinden dolayı buradaki şeyin hava dalgası buraya çarpıyor. Burada inceliyor, burada kalınlaşıyor. O yüzden farklı ses çıkartıyor. Bir de buraya tak bakalım. Yapacaksın tabii ki kızım. Evet.
İkisini birden tak.
Evet, ikisini birden takabiliriz. Heh, farklı farklı müzikler yapabiliriz.
Korna sesi gibi oldu.
Gördün mü? Korna gibi. Aynı şey oğlum. Aynı şey. A- aynı şey. Hayır hayır, orada takılmaz oğlum. Bu bundan çıkarıp buna... Gördün mü oğlum? Bak bu taraftan bak aşağı doğru indiriyoruz. Bak sanki buradan kayboluyor gibi oluyor.
Suyun içine girince yok oluyor.
Ama bunu giyebiliyorum.
Evet. Bak dışarıda bakınca mercek büyütüyor. Çıkar, çıkar dışarıya merceği. Bak şimdi mercek büyütüyor. Arka tarafa baktığında resmi büyük gösteriyor. Ama içeri bir bırakıyorsun artık büyütmemeye başlıyor. Gördün mü oğlum? Aynısını gösteriyor resmi. Ya. Olmadı. Bunu çekin diyor.
Oldu.
Oldu mu? Aa, bu görüntü mü oluşacak acaba? Ha?
Hayır. Kız kulesini göstereceksin orada.
Bu şeyi... Al kızım. Onlar ağır biraz. Heh, bunu tutabilirsin önünde şurada.
Bunda çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Onu getir bakalım. Evet. Biraz ileri geri götürebilirsin. İyi yaşa oğlum. Biraz bu tarafa doğru götürebilirsin. Bak bakalım. Hareket ettir bakalım ne olacak.
Bunda çıkıyor tek.
Durun. Durun bir dakika arkadaşlar. Farklı şekiller koyabiliriz.
Baksana ben orada kalmışım.
Al şekiller koy. Al kızım sen de şekil koy. Heh. Kaç saniye var?
Bastın mı düğmeye? on üç saniye, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz.
on üç saniye. Tamam, daha var. Evet.
Baksana benim elim kaldı orada. yedi, altı.
Tamam, çekin şimdi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Evet. Bir daha, bir daha. Buralara da ben de buraya koyacağım, buraya koyacağım. Lay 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 lay. Bir de böyle duracağım ben.
Demir bir de böyle döneceğim.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir.
Evet. <laughs> Demir bana bak. Sanki dans ediyormuş gibiyim. <laughs>
Ben elimi...
Evet. E, elini mi öyle koydun?
Evet.
Hadi gelin beraber beraber şöyle çekilelim. Gel. Gel kızım. Gel oğlum. Gel oğlum yanıma gel. Heh. Gel bakalım. Gel bakalım. Kucağıma gel çabuk.
Şurada yapalım bence.
Tamam. Tamam tertemiz orası.
Burası bembeyaz.
Gel kucağıma gel. Hop, gel kucağıma gel oğlum. Kucağıma gel. Ah, işte bu. Kalk kızım. Evet şimdi gördünüz. O, o nasıl kadar karmaşık çıktı.
Çok güzelmiş.
Hadi bakalım. Heh. beş, dört, üç, iki, bir. Ta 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 ta.
Ayağım.
<laughs> Tamam.
Ayağım.
Hadi kızım.
Şimdi bak babası şuraya bak.
Gel. Karşıya geçiyoruz. Gel. Gel. Tamam bir kere de onu yap.
Burası neymiş?
Bak kızım tertemiz.
Aa, bunların renklerini bak şuraya basınca, butona basın. Bak bakayım. Değişiyor mu kızım? Oğlum.
Ne?
Aa bak gerçek renkleri şimdi renksiz. Bir daha yap. Oo. Şunlara yap.
Zaten buna ışık tutmasak da görebiliyoruz.
Hmm, şuraya tut bakayım.
Oğlum bu ne?
Bak oranın gerçek renkleri.
Oğlum bunlar... Oğlum sanki burası gri gibi hepsi.
Şuna tut.
<laughs> Oğlum.
Aa.
Rengarenk şeyler aslında. Değil mi?
Demir aynaya tut bakalım.
Ben gri şey... Aynı değil. Bize tut oğlum. Bize döndür. Aa. Oğlum ben mavi giymişim.
<laughs>
Baba bir de ben yapacağım.
Demir. Kırmızı. Bak bazı renkleri engelleyerek diyor. Bak bu rengi azaltarak diyor veya farklı, fazlalaştırarak farklı renkler oluşturabilirsin diyor. Bak gördün mü oğlum?
Hmm.
Aa dur.
Kırmızı, yeşil ve mavinin engellenmesiyle oluşur diyor. Mesela yeşil ve maviyi engellersek, yok dersek, bak kırmızı oldu, gördün mü? Şimdi kırmızıyı engelle. Sadece, evet, sadece yeşil ve versin.
Ne kadar güzel renkler oluyor ya.
Ama
O çalışmıyor mu?
ama şey iki tane yeşil var.
Ha, bu mavi oğlum aslında.
Mavi ama renkten dolayı, ışıktan dolayı öyle farklı farklı gözüküyor. Çıkıyor. Arkana bak kızım, arkana bak. Arkana bak. Gördün mü oğlum?
Demir sen de orada değil mi? Bak. Ay rengarenk gölgeler.
Dur oğlum oraya şey yapma.
Ellemeden.
Elleme de. Ben ben ne renk göz gözüküyorum? Kızım al yerden onu.
İşte.
Oo Demir, kocaman renk.
Sayısın, kırmızısın, siyahsın, pembesin, mavisin, koyu mavi.
Açık maviyim. Bak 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 anneninki de seninkiyle birleşince yeşil oluyor Demir bak. Bak sen sarısın. Bak sarıyı getir. Bak bak şurası bak Demir. Bak şurası gördün mü yeşil oluyor bak.
<laughs>
Bak iç içe girince yeşil oldu. Bak. Hop, sarı yeşil.
Bak senin su damlasının fotoğrafını çekti.
Senin düşürdüğün damlanın fotoğrafı Demir bu. Bak şimdi kardeşin düşürdü. Bak şimdi gördün mü? Üç tane arka arkaya. Müthiş.
Çok güzel.
Gel bakalım. Dur kızım.
Neyin su damlası o?
Tamam kızım. O yukarıdan damla damla su döküyor bak şimdi.
Şuradan damlıyor.
Gel göstereyim ben sana. Burada da sen varsın.
Şu kafam, şunlar ellerim.
Bak bak. Şurada damlaların üzerinde bile sen varsın.
Demir bir tane daha dursana sen orada. Bu neymiş? Stros, stroboskop. Fotoğrafını mı çekecek acaba?
Kızım şuna bak. Bir şekilde dur.
Evet. Bas bakalım kızım.
Bebeğim dur.
Aa! Ayak düğmesine basın diyor. Kendi resminizi gör. Evet gözüküyor oğlum. Evet gözüküyor. Bak şimdi sen de bak. Sen de bak.
Cami gözüküyor.
Bak.
O cami değil, saat kulesi.
Evet, saat kulesi.
İzmit'in saat kulesi oğlum. Biz İzmitliyiz ya. Evet. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bak şimdi.
Bak sayısız renkmiş bu.
Aynı anda hem yakındaki hem de uzaktaki nesneye odaklanabilirsiniz.
Bir sürü renkler.
Kolu çevirerek lastik yüzü, lastik yüzeyini metal bir parçanın ölçüsünü belirleyerek ayarlayın.
Derin çevirdikçe bak değişiyor kızım.
Bak diyor ki çevirerek şey olmuş oldu, takılmış.
Hı.
Heh. Metal yüzeyini aa gel.